Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni videolarla yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi, fotolarım gibi bunları da beğenirsiniz. Öyle olursa beğen atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Neslihan ve Burak Özçivit'ten yeni fotoları bir arada toplayıp sizler için sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Aşk fotolarıma bakmayı unutmayın. Takibinizi gözlüyorum arkadaşlarım.